Merhaba arkadaşlarım ve değerli öğretmenlerim. Bugün sizlerle birlikte yoğunluk konusuyla alakalı bir proje yapacağım. Projemin adı Yoğunluk Kulesi. Ee, projeme geçmeden önce kısa bir tanımını yapayım. Homoj yoğunluk homojen bir yapıya sahip olan maddenin birim hacminin kütlesidir. Çok fazla uzatmadan hemen malzemelerimi sayıp şey yapacağım. İlk malzememiz bal. İkinci malzememiz pekmez. Üçüncü malzememiz süt. Dördüncü malzememiz renklendirilmiş su. Beşinci malzememiz zeytinyağı. Altıncı malzememiz deterjan. Ve son malzememiz de kolonya. Evet, gördüğünüz üzere koyduğumuz bütün sıvılar birbiriyle karışmadan birbirinin üzerinde yüzdüler.